Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu sefer hiç yapmadığımız bir şey, Harry Potter. Bugün Harry Potter. Şöyle yaptırayım hatta. Harry Potter kamera arkası özel görüntüleme. Aynen böyle. Hadi başlayalım. Başladık. Harry Potter özel görüntüleme. Bakalım ne var ne mesela. Aa, merdiven değiştirmedi. Ha, oha, ben de gerçek değiştiriyor zannettim. Nasıl oluyor bilmiyorum. En son burada kapatıyordu. Ha, burasını bir izledim biliyorum. Burasını izledim biliyorum hatta. Ha, izledim orasını ben biliyorum. Geç çabuk, geç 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 geç. Burasını izlemedim. Ben bu bölümü izlemedim arkadaşlar. Ama abone gösteriyor ha. Bak bana abone olun. Kuş kaçıyor. Ve boğaz kırma filan da herhalde. Hatırlamıyorum bu bölümü. Kaçıncı bölüm hatırlamıyorum. Bunda böyleymiş. Hatta böyleymiş. Ama tersi az önceki gibiymiş. Neyse. Aa, o adamın eli mi yok lan? Bizim dediğimiz dediğin eli mi yok? Aa, eli yokmuş. Daha yeni fark ettim arkadaşlar. Yani ayarlardan bakıyorlar. Ve Harry Potter'ın 6. ya da 5. bölümde vurmuştu, hatta öldürmüştü herhalde. Kanları çıkmıştı. O da kaçmıştı. Kuşu öldürmüştü en sonu. Ve o Harry Potter yanında neler var bilmiyorum. Bu bölümü de hatırlamıyorum. 8. bölüm herhalde. Aa, en son köpek ısırmıştı, götürüyordu. He, bu ikinci bölümdü ya da üçüncü. İkinci ya da üçüncü. Yani buna inanmıyoruz yani altın oldu. Yani ateş çıkacağına hayatta inanmam ben. <sighs> Bilgisayardan ayarlamışlar, ben biliyorum bunu. Ha, bunu <laughs> bu en son böyleymiş normalde. Normalde böyleymiş ama böyle bir bilgisayardan ayarlamış. Elektriği biliyoruz ama büyütme şeyi ben gerçek zannettim. Ve yine en kötü şey çıktı. Burada yanlış bir şey var. Normalde böyleymiş. Hem de yine aynı bir şeydi daha var. Onun altında böyle koyuyorlarmış.
Ve ateş yatmamış işte. Ateş yakmamış. Bakalım 5 dakikalık video, haberiniz olsun. Ateşi yakmamış bir de. Bu 6. 4. ya da 6. Ay 4. ya da 5. bölüm. Bu en son Harry Potter'a mı gidiyordu? Ya da Harry Potter'la konuşuyordu, hatırlamıyorum. Bunlar mavi oluyormuş. Oha, ben daha yeni fark ettim. Ses gelmiyor. Bu bölümü hatırlamıyorum ben arkadaşlar. Ben bu bölümü galiba 6. bölüm olabilir, bilmiyorum. Aha, en son koşuyorlardı. Ölmek için beraber gidiyorlardı. En son da öldürmüşler. What? Oha, öyleymiş Harry Potter şey neydi? 6. ya da 5. ya da 4. bölümde. Bunda ne olmuş acaba? Bunda renk değiştiriyormuş. Aa, burada Harry Potter 6. Ay, Harry Potter'ın 5. bölümünde arkadaşlar. Harry Potter 5. bölüm. Burada en son böyle. Artık onu öğrendik. Gözlerinle bir de o çok iyiymiş. Sizinki bayağı vallahi çok iyiymiş. Ve bu bölüm kaç bilmiyorum. Normalde yılan ısırıyordu ama yılan ısırmıyordu. Bu galiba 6. bölümde, hatırlamıyorum, ya da 7. bölümde. Ben çünkü 8. bölümü izlemedim, 7. bölümü izledim. Aha, bu 5. bölüm. En son kuralları bozuyordu en son. Çok iyiydi bu. Kuralları bozuyordu, o gün çok mutlu oldum. Ha. Bu kaçıncı bölüm lan? Ha, orasını ben bilmiyorum. Ha, ateşli konuşuyordu, onu biliyorum. Ve ortadan ayırma şeyi biliyorum, böyle ayrılıyor. Onu biliyorum. Bunu da biliyorum zaten. 6. ya da 4. ya da 5. bölümde, hatırlamıyorum. Bilgisayardan ayarlanmış. Bunu ben izlemedim herhalde. Hatırlayamıyorum. Çok hatırlayamıyorum. İsmimi unuttum bile. <laughs> Şaka şaka. Bunu en son hani 5. bölüm ikizler uçuyordu da ondan. Ve videonun sonuna geldik. Ve yakma şeyden. Ve böylesine öyle yapıyorlarmış ve eve koyuyorlarmış. Evet arkadaşlar. Videomun sonuna geldik. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aşağıdan abone olun. Like atın. Ve beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz dislike atın. Bay bay.